Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yepyeni bir seriden tekrardan karşınızdayız. Bugün Euro Truck Simülatör'e başlıyoruz. Bu oyunu zaten bilmeyeniniz yoktur. Sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Yeni bir şirket, yeni bir şoför, taze bir şoför. Ee, sadece derme çatma bir garajımız var. Daha hiçbir aracımız e, ya da herhangi bir tırımız yok. Farklı farklı şirketlerin işini yapacağız. Ee, arkadaşlar güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İlk yükümüzü inşallah götüreceğiz. Ee, yükümüz yüz elli iki kilometrelik bir uzunlukta. Nereden götüreceğiz? Bakalım haritadan. Ee, göt, yükü aldığımız yer bir ağaç fabrikası. Kereste alacağız ve keresteyi gördüğünüz gibi Oslo'ya götüreceğiz. Şey, özür dilerim, Oslo'nun hemen dibinde bir tane işte kasaba mı diyeyim ne diyeyim, oraya götüreceğiz. İsmi yok. Ee, arkadaşlar bu şekilde kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Haydi başlayalım. Evet. Bismillah diyelim. Kontağımızı açalım. Ha, bunun navigasyonu varmış. Varsa şunu kapatalım abi. Evet, haydi bismillah. Aracımızı çalıştıralım. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Sizin destekleriniz de bizim için önemli. Buradan çıkacağız. Çıkış bu tarafta. Tırımız Volvo. Ee, F H on altı diye geçiyor. Şu şekilde çıkacağız. Selektörümüzü yakalım abi. Gelen giden yok. Dönebiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi yolumuz yüz elli iki kilometrelik bir e, uzunluğa sahip. Bu video ilk e, video olması açısından birazcık e, kısa olabilir. Çünkü yüz elli iki kilometre e, çok uzunca bir mesafe değil. E, bunun devamı gelecek ama inşallah daha para kazanıp kendi tırlarımızı alıp kendi tırımızı alıp ondan sonra işimizi büyüteceğiz. Şirketimizin adı da zaten kanalımızın e, ismi, ismi olması açısından baş harfleri M T Trans diye yaptık. Bence güzel. Tırımız eski bir tır arkadaşlar ama e, benim de sevdiğim bir tır aslında. Ben böyle çok e, eski olmasa da böyle eski çağrıştıran tırları kullanmayı seviyorum.
Ee, gönül isterdi ki böyle güzel müziklerle gidelim ama biliyorsunuz telif hakkından dolayı e, müzik açamıyoruz. Oyunun kendi radyosu var ama o da yabancı e, şarkılar çaldığı için çok da zevk vermez diye ben açmıyorum açıkçası. Ay, ay, yolu kaçırmayalım da. Şuradan dönüyoruz abi. Bu işimizden yaklaşık iki bin altı yüz avro kazanacağız. Ee, mesafeler arttıkça para kazanmamız daha çoğalacak, artacak. Ee, dediğim gibi. Burada tabii banka sistemi de var oyunda ama biz bankadan, e, para çekmeyeceğiz. Ondan sonra borç ödemekle geçiyor her şey. Direkt başka şirketlere çalışacağız ilk etapta. Onların, e, yüklerini götürüp getireceğiz onların tırlarıyla. Daha sonra kendimize ikinci el bir tır da alacağız. İkinci el temiz güzel bir tır alacağız inşallah. Ondan yürüyüp işimizi büyüteceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar yolumuz yüz elli iki kilometre uzunlukta. Çok uzunca bir çok uzun bir, e, mesafe değil ama ilk video olması açısından, ilk, e, yolumuz olması açısından normaldir diye düşünüyorum. E, arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz bizim için gerçekten çok ama çok önemli. E, ileriden bir sağa dönüşümüz var. Hemen şöyle biraz bir fren yapalım. Ama yükümüz ağır olsa gerek. Çünkü tır biraz zorlanıyor. Tabii yükümüz de kereste bu arada. Kereste taşıdığımız için yükün ağır olması normal. Gelen giden yok abi. Hemen şöyle genişinden alalım. Bu arada arkadaşlar haritada, e, Bergen tarafını seçtim. Bileniniz vardır. Oslo, Bergen tarafları. Çok böyle yolları güzel olan bir yer. E, buralardan başlayacağız. Daha sonra inşallah zaman geçtikçe, e, haritamızı büyüteceğiz. Her tarafı keşfetmeye çalışacağız. Çok uzun yılları, e, özür dilerim yıl diyorum. E, çok daha uzun yolları beraber keşfedeceğiz. Tabii tekrardan desteklerinizi buradan istediğinizi belirtmek istiyorum. Belirtiyorum daha doğrusu. Destekleriniz bizim için önemli.
Abi yollara baksana, gerçekten çok güzel. Şu ormanlık alanlara bayılıyorum. Çok böyle seyir zevki, sürüş zevki yüksek olan yerler. Ee, o yüzden burayı seçtim ilk etapta ama daha sonra dediğim gibi haritanın diğer kalan yerlerini de keşfe çıkacağız. Ee, arkadaşlar Euro Truck Simulator'da bildiğiniz gibi zaten çok daha önceden belki bir on bir yıllık veya on bir, on iki hatta on üç yıldır yanlış hatırlamıyorsam çıkmış bir oyun. Baştan beri oynuyorduk. Ee, video haline getirip bunu çekip kanalımıza atmak bugüne nasip olmuş. Bakalım hayırlısı. Güzel bir oyun, oynamanızı da tavsiye ederim gerçekten. Şurası boş. Şuradan direkt free geçiş yapalım abi. on dört avro kesti bizden. Tabi bizden kesmiyor, şi-, şirketten kesiyor. İlk etapta, e, yeme, içme, konaklama, yol ücretleri falan filan hepsi şirketten karşılanıyor arkadaşlar. Daha sonra kendi tırınızı aldıktan sonra yine başkasının işini yapabiliyorsunuz ama bu sefer yine sizden gidiyor. İşte mazot parası falan filan hepsi şeyden gidiyor. Şirketin kasasından gidiyor. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar, yani bileniniz vardır. Ee, oyunda ikinci el piyasası da var. İkinci el tır piyasası da var. Ee, belli bir miktara, belli bir meblağa ulaştıktan sonra kendi tırımızı alacağız. İkinci el bir tır almayı düşünüyorum. Yani ilk etapta sıfır bir tır almak, e, maliyetli olur diye düşünüyorum. İkinci bir tır alacağız, ikinci el. Ee, ondan sonra yolumuza bakacağız. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şoför alacağız. Tır alacağız. İkinci, üçüncü tırları alacağız. Tabii kaza yapmadan, çok fazla zarara girmeden bu işi yapmayı düşünüyorum. Ee, Oslo'ya taraf gidiyoruz ama Oslo'ya girmeyeceğiz. Oslo'nun hemen altında, e, bir kasaba gibi bir yer var. Oraya bırakacağız yükümüzü. Zaten tabeladan da görüyorsunuz Oslo'nun tabelası ama Oslo'ya girmeyeceğiz. Şöyle sinyalimizi verelim de sağa dönüş var. Hemen yolumuza girelim.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, tırımız Volvo F H on altı diye geçiyor. Güzel bir tır ama, e, biraz eski. Yani eskiden kastım yeni kasa değil. Oyunda yeni kasaları da var. Hepsini yavaş yavaş nasip olursa deneyimleyeceğiz. E, Steam Atölyeden, e, Euro Truck Simulator'ın kendi bazı tırları da var. Onları da abone olarak, e, oyununuza ekleyebiliyorsunuz. İşte Renault'un, e, elektrikli tırı. Ondan sonra Ford F-Max var mesela. Onu kullananınız vardır ya da görmüşsünüzdür. Ee, burası Oslo ama Oslo diye geçiyor arkadaşlar ama Oslo değil. Haritadan da sizin gördüğünüz gibi Oslo'ya bağlı bir kasaba olması gerekiyor. Evet, geldik. Şöyle dönüşümüzü alalım abi. Sağa sola bakmadım çünkü zaten, e, sol şerit bizim olduğu için. Şöyle şuradan sağa döneceğiz ama şöyle bakalım gelen var mı? Var. Geç dayı geç. Çıkabiliriz. Buradan sağa döneceğiz. Gelen var mı? Gelen yok. Gir baba gir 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 gir. Güzel. Şuradan haritayı biraz yaklaştıralım da gözüm görmüyor arkadaşlar. Kaçırmadan, kaçırmadan, kaçırmadan. Kaçırdık biraz da. Buradan dönüş alamayacağız galiba. Neyse. Şuradan dönüş alabilir miyiz acaba? Yapacak bir şey yok. Yolu kaçırdık. Ee, navigasyon aslında biraz uzaktı. Keşke baştan biraz yaklaştırsaymışım ama olmadı. Şöyle şuradan dönüp gelelim o zaman. Ha bak bu arada bir işçi, iş ve işçi bulma kurumu da keşfettik ama şu anda daha işimize yaramıyor. Şöyle gelen var mı? Gelen yok. Şuradan gelen sıkıntı değil. Bu arada şu mini mirrors'u değiştirmemiz lazım abi. Heh. Şu tarafı aynayla görebiliyoruz zaten. Buradan da işverene özürlerimizi iletiyoruz. Yolu çok da uzun değildi ama kaçırdık yine. Eski yolumuza girdik şimdi.
Bir daha dönüş alacağız buradan. Buradan dönüşümüzü alacağız. Gelen var mı? Buradan da yok. Dön baba. Tamam. Bak navigasyon saçmaladı ha. Tekrardan bizi o yola götürüyordu ama burası. Evet. Kontağımızı kapatalım abi. Motoru kapatalım. Evet arkadaşlar. Ee, ilk yükümüzü getirdik. Kazasız belasız. Ee, bu video böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizim için önemli çünkü destekleriniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.